Bakalım abi şarkıya. Pool Production'da paylaşmış şarkıyı. Kendi kanalında paylaşmamış Devran gibi. Yok, Devran'ı da kendi kanalında paylaşmamıştı. Merak ettim ya, bakmak istiyorum.
Ya hıza mı takılır hayranlarıma koruma hay say tarafa çekip o hayvan tenor akışı sağlar sesim o sürede çatlar dakikalarını harca bu çocuk yeni mi?
Mükemmel.
10 yıl oldu aslan anca döndü devran bu sıra bitecek haklar sade kalacak endam görevim ölümü tatmak yazılı çizili her halt magazin artı kaptan besleniyormuş.
Sırası bozulur ecelin hevesi kaçar o cihatın atamaz o sıra ileri bir adım. İstersen zehire panzehiri çarın, istersen kaybolmaz o gece inadın. Yaslanmak yanlıştır okuru bedene, her yanlış bağlamaz makul bir nedene. Hislerimiz altındır bekler bizi karkış vere kalben vur bir sekti bir can veririz gene de. Bağır nabızın 180'de bağışları yaşamayı sevsen de katlanır üstüne beslermek kaç keferine pensende. Vibe görüşürüz.
Baya güzel bu arada. Baya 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 güzel. Mükemmel.
Dostum dikkat et o güzelim yerleri bir daha hiç göremeyeceksin, elin anda senelerin ödevini geçtin. Ya seni benim artık dahil oyununuza didaktik katil. Epik akımına sahip katil Raksi biri bir hain dahi. Benzetilecek her ses bariz başkasına ben andaki sahip. Korkma kalbim hakim o kalbine kabul edilene kadar alttaki taktik. Ya seni benim artık dahil oyununuza didaktik katil. Epik akımına sahip katil Raksi biri bir hain dahi. Benzetilecek her ses bariz başkasına ben andaki sahip. Korkma kalbim hakim o kalbine kabul edilene kadar alttaki taktik.
Ya.
Bu adamın neden çok az şarkısı var? Az üretip öz üretiyor demek ki ya.
Kısa mı kalır o bağlantımız oturumu baştan başlatırım aramaz Fiber adını kahkaha atacağız emin olun fark yaratacağız hedef atlar tepişecek hep her hafta siktir et.
Geri gel artistik halim.
Seneler ant içmiş. Hayır.
Kalamaz akistik kakiç.
Keneler at sırtındaymış. Kimisi daha güvenli yol ve bisiklette pedal sever. Kimisi azami hızı geçer ve tempo ister depar dener. Nezaketen susar bazen esaretli rapçiler ki anlaşılır olduktan sonra hızlı yavaş ne fark eder.
Beni bir tek gecelerime bölüp ayırana kadar anlamana bence hiç de gerek yok. Bir de bunu savunana kadar hedefine göre koş ve hayatına bir seçenek koy. Ne yazık o karar ölümüne zarar iyi rapi birbirine düşürür o listeler en son. Bu arada seneleri boşa geçirip mekana comeback ayağına bir disk
Vay be. Millet ne şarkılar yapıyor görüyorsunuz değil mi?
geçerek zor.
<clears throat> Vallahi millet ne şarkılar yapıyor arkadaş. Mükemmel şarkılar yapıyor ya. Helal olsun. Ben çok beğendim şarkıyı. Mükemmel, inanılmaz, harika. Dehşetül vahşet. Ay ay, flow'u olsun, bas olsun, her şeyle mükemmel bence de. Evet. Ablam Melanur ablamız da. <laughs> Neo Sagopa'nın albümünü inceler misin? Kanka o çok uzun sürer bu arada ya albüm incelemek vesaire. Onun yerine başka bir şey yapalım. Takılalım. Varsa dinlememi istediğiniz, yorumlamamı istediğiniz şarkı onları açalım. Sohbet muhabbet edelim. Abi C137'yi detaylı inceler. Hidra'nın şarkısıydı herhalde.